E-ticaret sohbetlerinde Samsun'dayız ve yanımızda Ticimax'tan sevgili Barışcan Özbay var. Barışcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Samsun'dayız. Tam bir sene oldu.
Evet, geldik, Samsun'dayız. Evet, arayı açtık.
Şimdi arayı açtık. Şimdi e-ihracat çok popüler, çok trend.
Evet.
Bu döviz kurunun fazlaca artmasından dolayı herkes mallarını, ürünlerini yurt dışına satmaya çalışıyor. Nasıl görüyorsun? Nasıl piyasa? Oradan başlayalım.
Yani aslında ihracat çok güzel bir ivme kazandı. Yani çünkü kurun artması dediğiniz gibi yurt dışındaki ihracat potansiyelinin çok büyük artması ve birçok firmanın ihracatı desteğiyle birlikte aslında 2023 yılında çok güzel bir şekilde başlangıç yaptı ihracat. Bununla birlikte de çok güzel bir verim kazanacağımızı düşünüyorum. Yıl sonuna kadar aslında hacmi bayağı bir büyüteceğiz aslında.
Şimdi İngiltere'de ürün satmak isteyene bir şey sunabiliyorsunuz. Almanya'da bir şey yapmak isteyene.
Tabii tabii.
Yani biraz anlatsana, mesela ben ürünlerimi Almanya'ya satmak istiyorum. Almanya'daki Hans benim fiyatlarımı Euro üzerinden mi görüyor? Nasıl oluyor?
Tabii yani aslında burada şu aslında devreye giriyor. Ticimax'ın bir IP tanıma sistemi var. Burada aslında bölgenin bir önemi yok. Müşteriniz işte örnek veriyorum Almanya'dan giriyorsa direkt siteniz Almanca, işte Almanya'ya ait para birimi, oraya ait sanal posunu, oraya ait kargo tarafını bile otomatik bir şekilde sistem olarak gösterebiliyoruz. Burada önemli olan o IP'deki siz nasıl bir çalışma yapmak istediğinizi, hangi ülkelerde satış yapmak istediğinizi belirtiyorsunuz.
Süper.
Biz orada açıyoruz ekranlarımızı.
Arka taraftaki ödeme sistemi olsun, kargo olsun, her şey anlaşmalı hazır.
Tabii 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 IP olarak yani ülkeden biz nereden giriyorsa onu tanımlıyor sistem.
Süper.
Örnek veriyorum Almanya'dan giriyorsa direkt Almanca, işte İngiltere'den giriyorsa direkt İngilizce, işte pound üzerinden, sterlin üzerinden gösterimini sağlıyoruz.
Türkiye'de biraz insanlar korkuyor işte bu dil bariyeri olsun, biraz oradaki regülasyonu bilmemek olsun. Halbuki Türkiye Cumhuriyeti inanılmaz derecede teşvikler de veriyor.
Tabii makro mikro ihracatlarda bayağı bir teşviklerimiz de var yani.
Değil mi?
Bayağı bu işi araştırdığımızda aslında burada korkulan tek şey lojistikten çok korkuyorlar. Ama lojistik kısmını artık çok kolay bir şekilde çözüyoruz. Yani burada bütün lojistik ihtiyacını birçok firmalar var. İşte DHL, Aramex, UPS gibi bütün firmalar bunların bütün ihtiyacını aslında karşılayabiliyor.
Yani aslında şunu diyebilir miyiz? Tüketici, Türk satıcısı, KOBİ'ler girebilirler ama daha da bilinçlendi diyebilir miyiz?
Tabii korkmadan girebilirler.
Eskisine göre daha bilinçli mi?
Yani çünkü artık birçok firmada ihracata adım attı. Aslında ön gösterdiler. Ve bazı firmalar işte bizim gibi firmalar bu işin nasıl yapılacağını anlattık. İşte hangi adımlarla yürüyebilirsiniz, ilk öncelikleriniz neler olabilir tarzında bunları anlattık. Bu sefer müşterinin korkusu aslında bitmiş oldu. Daha çok adım adım aslında ilerletiyoruz müşterimizi.
O zaman şey diyebiliriz yani lütfen e-ihracatı geciktirmeyin.
Tabii.
Ürünlerinizi, hizmetlerinizi yurt dışına satmaktan vazgeçmeyin. Dolar lazım, euro lazım.
Korkmayın. Doğru.
Ticimax.com mu?
Ticimax.com. Evet.
E-ihracatla alakalı olsun, e-ticaretle alakalı olsun, altyapı sistemleri hakkında bilgi almak isterseniz de ticimax.com. Çok çok teşekkürler Barışcan.
Evet. Çok memnun oldum tekrar.
Ağzına sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.